Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Telefon şarj olmuyor, şarj oluyor gibi gözüküyor ama şarj maalesef dolmuyor. Bu sorunun cevabını sizlere göstereceğim. Tabii ki de bunu ilk aşamada donanımsal değil de yazılımsal olarak çözmeye çalışacağız. Arama bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Yıldız kare 0228 kareye basacaksınız ve bu menü ortaya çıkacak. Bu menüde bilgisayarın bataryanızla ilgili durumu, tabi voltaj durumunu gösterecek. Bunu buradan Quick Start diyerek sıfırlayacağız arkadaşlar. Ve bu uyarıya da OK diyeceğiz. Böylelikle telefonumuzun şarj kısmındaki sorunları büyük ihtimalle çözmüş olacağız. Eğer sorun devam ediyorsa donanımsal olarak sıkıntılar vardır. Onu da kanalımızdaki diğer videolardan da bakabilirsiniz arkadaşlar.